Seneler geçtikçe milli iktidar olmanın güvenle çalışmada
Ben şimdi size La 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 la
Ses.
ilerleme sayesinde milli birlik ve milli irade şeklinde daha iyi göstermektedir.
la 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 la
Bu bizim için çok önemlidir.
Geleceğim, gelecek,
Cumhuriyet Bayramımız.
Cumhuriyetim atamızdan aldık bizlere emaneti.
Cumhuriyet büyük mücadelelerle ilan edilmiştir.
Atamızdan aldık, atamızdan aldık bizlere emanet.
Evet. Ama mücadele daha bitmemiştir. Ey Mustafa! Yine oturmuş düşünüyorsun değil mi?
Karanlıklar korkup bizler çökeceğiz.
Nasıl düşünmesin?
Vatanımızda milletin geleceği.
Yapılacak iş çok. Halkın çoğu köylerde yaşıyor. kırk bin köy var, otuz beşinde okul yok.
Karanlıklar korkup bizler çökeceğiz biz.
Öğretmenlerin dörtte biri eğitimsiz.
Geleceğiz. Atasının izinde Cumhuriyet elimde bayrağı şerefi.
Traktör yok denecek kadar az. Canım milletim kara saban kullanıyor.
Atasının izinde Cumhuriyetim elimde bayrağı.
Ayçiçeği, şeker üretimi yok. Ekmeğin unu bile ithal. Tüm yurtta yalnızca birkaç hektar tarım alanı sulanabiliyor.
Açtık kollarımızı, tuttuk ellerimizi, yürüyoruz aydınlığa biz durmadan. Açtık kollarımızı, tuttuk ellerimizi, yürüyoruz aydınlığa tutacağız.
Halk bir yandan hastalıklarla mücadele ediyor. Sığır vebası, tifo, tifüs, verem bince başa çıkılamıyor.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun hepinize.
Her iki bebekten biri, her beş anneden biri ölüyor. Ortalama ömür kırk yıl.
Kanalıma abone olmayı beğenmeyi.
Tüm yurtta beş yüz elli dört hekim var, altmış eczane var, dört hemşire var.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepimizin ülke olarak Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Evet, inanır mısınız? Tüm yurtta dört hemşire.
Okuldayız. Çok coşkulu bir bayram kutladık bugün.
Diş hekimi hiç yok. yüz otuz altı tane ebe var.
Cumhuriyet Bayramımız tekrar kutlu olsun hepimizin.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz bayrama devam ediyoruz.